Arkadaşlar, Muhammed Doruk'u bugün parka getirdim. Evet. Çünkü bugün Muhammed Doruk'un bayramı. Bugün Muhammed Doruk'un günü. O yüzden parka geldik. Şu anda çok eğleniyor. Evet, Muhammed Doruk şimdi kayacak.
Halil, ben buradayım anne.
Evet, geldi. Muhammed Doruk. Muhammed Doruk, el salla arkadaşlarına. Aa! Evet, benim oğlum merdivenleri çıkıyor. Kayacak yine. Evet, kaymayı çünkü Muhammed Doruk çok seviyor. Evet, bak gelecek şimdi. Geldi. <laughs> Başka yerde de oynamak ister misin Muhammed Doruk? Gel. Gel başka şeyle de oynayalım, gel. Muhammed Doruk, salıncağa binelim mi? Şu anda tersten çıkmaya çalışıyor. Ama başaramadı tabii. Evet, Muhammed Doruk'u takip ediyoruz. Takip ediyoruz. Muhammed Doruk yine gelecek. Evet, bakın arkadaşlar, geliyor, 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 geliyor. Ha, kayboldu. Biz burada bekleyelim. Hadi Muhammed Doruk, seni bekliyoruz. Aa, yine kaydı. Evet. Evet, Muhammed Doruk. Muhammed Doruk, başka bir şeye binelim mi? Başka bir şeye binelim mi Muhammed Doruk? Evet, hep kaymak istiyor çünkü çok özlemiş benim oğlum kaymayı. Evet. Hadi gel başka bir şeye binelim Muhammed Doruk. Bak bu da çok güzelmiş Muhammed Doruk. Evet, o da çok güzel. Ağzını kapat oğlum, maskeni kaldır. Muhammed Doruk, maskeni kaldırır mısın? Evet, Muhammed Doruk şimdi çok güzel bir şeyden kayacak. Farklı bir kaykay deneyecek ama korktu mu yoksa? Korktu mu yoksa? Bak bundan gel gel bundan. Hayır korkma, bir şey olmayacak, gel. Gel gel gel. Evet, başardı. Evet, alkış. <laughs> Evet, başardı benim oğlum. Hadi gel bir daha deneyelim mi?
Hangisine? Küçüğe mi bineceksin? Küçükten mi kayacaksın? Hadi bakalım. Evet. Muhammed Doruk neredesin? Muhammed Doruk neredesin? Ha, bak buradaymış. Bak evet deniyor. Bakın arkadaşlar. Cesaretini topladı. Hadi. Vaz mı geçtin yine? <laughs>
Baba bir tane gari.
Hadi gel. Neredesin? Evet, Muhammed Doruk'u kaybediyoruz habire. Evet, yakalayacağız şimdi onu. Evet. Evet, küçükten kaydı Muhammed Doruk ve düştü. Ha, çok zor değil mi? Evet, çıkıyor şimdi. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Evet. Evet, gene kaydı.
Hmm, biraz da şu kaydı.
Tamam, bir de ona bakalım. Aa, burada çok kaydırak var değil mi Muhammed Doruk? Çok kaydırak varmış burada. Evet, çıkıyor şu anda. Evet. Evet, benim oğlum çıkıyor. Neredesin? Muhammed Doruk neredesin? Ben buradayım, bak burada. Evet. Evet, şimdi pembe kaykaydan kayacak. Ha, kalk kalk. <laughs> Çarpıştılar. <laughs>
Ama
Evet, Muhammed Doruk şu anda kaykay beğenmiyor, beğenmiyor. Evet, beğenmiyor. Çok olunca tabii. Evet, şu anda yine çıkıyor. Muhammed Doruk hangisinden kayacaksın? Muhammed Doruk hangisinden kayacaksın? Hadi bakalım. Evet, Muhammed Doruk birdenbire kayboluyor ve ben buluyorum yine onu. Evet, bakın. Hadi bakalım. O çok sıcak olabilir Muhammed Doruk. Dikkat et. Hoppala. Çok güzel kaydı. Neredesin?
B C D C D.
Vay. Evet, hadi bakalım Muhammed Doruk. Muhammed Doruk, nereden kayacaksın? Aa, o bebeklere göreydi ama. <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Bu ikiliymiş sanki Muhammed Doruk. Gel buradan kay. Muhammed Doruk. Gel buradan kay. Evet, çok küçükmüş bak. Aa, çok güzel.
Biraz da şuradan kayayım.
Tamam, hadi tersten çıkmaya çalış Muhammed Doruk. Tersten çıkmaya çalış.
Uçuyor, uçuyor.
Evet, çıkacak. Hadi bakalım, çıkacak Muhammed Doruk. Çıkacak mı? Evet. Evet, çıkıyor, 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 çıkıyor.
Aa!
Aferin sana. Çok kaykay olduğu için kafan karıştı değil mi? Hadi bakalım. Evet. Muhammed Doruk oradaki maymunu fark etti. Evet, size de göstereyim arkadaşlar, bakın. Evet, çok güzel bir maymunumuz var orada. Evet, Muhammed Doruk. Muhammed Doruk, bekle be bekle. Arkadaşlarına bay bay yap oğlum.
Bay bay.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.
Oğluşuma da iyi eğlenceler.